Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tel Ali 3 oyunu oynayacağız. Kelime bulmaca oyunu. Şimdi hemen açıyorum.
Aradığımız gizli kelime eski bir meslek. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun. Doğru. Doğru. Maalesef değil. Maalesef değil. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime tarihi bir mekan. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başı. Doğru. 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 Maalesef değil. Maalesef değil. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir meslek. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Maalesef değil. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Doğru. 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 Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir meslek.
Evet arkadaşlar, son sorumuzu da cevaplıyoruz ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Doğru. Doğru. Maalesef değil. Maalesef değil. Maalesef değil. Doğru. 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 Yaşasın. Çok başarılısın.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz.